Hayat ve Eğitim kanalından herkese merhabalar. Diva Bülent Ersoy'un babası Fikret Erkoç ameliyat oldu. Onur Akay, Diva'nın babasıyla hastanede çekilen fotoğrafını yayınladı. Ses sanatçısı ve yazar Onur Akay, geçtiğimiz günlerde Diva Bülent Ersoy'un babasının evinde düşerek kalça kemiğini kırdığını ve hastaneye kaldırıldığını duyurdu. Akay, evinde düşerek kalça kemiğini ve ayağını kıran değerli sanatçımız Bülent Ersoy'un babası Fikret Erkoç dün ameliyat alındı ve başarılı bir ameliyat geçirdi. Kendisine sağlıklı uzun ömürler dilerim ifadelerini kullanarak Bülent Ersoy'un babası ile hastanede ameliyata girmeden önce çekilen fotoğrafını yayınladı. Biz de Hayat ve Eğitim kanalı olarak Sayın Bülent Ersoy'un babası Sayın Fikret Erkoç'a geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Sevgili izleyicilerimiz, bizleri dinlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videolarımızda buluşmak üzere. O zamana kadar kendinize çok iyi bakın, hoşça kalın.